Sözde senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sevdasın, ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun. En serin imbatlarda adını yazıyorum. Bulduğun fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda, e hatlarla. Sözde senden kaçıyorum dolu dizginatlarla. Ne olur bir gün beni kapından olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsam kara sevdayı en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın. Kemen dinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kimle, Ne olur bir gün beni kapından olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim çaremsin. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin.